Bugün saat 15'i çeyrek geçe 600 Evler Mahallesi'ne yıldırım düştü. Çatıdan çatıyı patlattı. Kuşlar öldü. Yıldırımın düştüğü yer çatı. Buradan aşağı patlattı. Çok şükür cana bir şey gelmedi. Sade işte kuşlara, çatıya, mahallenin modemi, elektrik, televizyonları, buzdolapları yandı. Allah bundan geçmiş etsin. Değil mi? Bu şeyden alayım dedik. Tam şuraya koydurtacak. Tam onun üstüne düşüyormuş o zaman da.
Sıla gel diye diyor. Yine de gelmiyor.
Tokat 600 Evler Mahallesi'ne saat 15'i 15 geçe yıldırım düştü. Çatının tam kenarına gelen yıldırım kuşları öldürdü. Yıldırımın düştüğü yer burası. Dün yıldırım düşmesi sonucu gök gürledi, aşırı gök gürledi. Yıldırım düştü diye dışarı çıktık. O acayip bir sesler geldi. Demirler birbirine çarpma gibi kütür kütür etti. Dışarı çıktığımızda bir baktık ki tam bizim evin köşesinde ahşap ağaçlar yere savrıldığını, kuşların öldüğünü gördük. Komşulara falan sorduk. Sizde bir şey var mı diye. Elektriklerimiz gitti komple. Komşuların da elektrikler gitti. Ondan sonra elektrikler yarım saat sonra geldiğinde bütün eşyaların, elektronik eşyaların, buzdolapların, televizyonların, internet modemlerinin komplesinin yandığını öğrendik bütün komşularımızın da. Elektronik eşyalarında bizim fırınımızın yandı. Komşumuzun, bu taraftaki komşumuzun televizyonu, büyük televizyonu, LED televizyonu yandı. Yan tarafımızdaki komşumuzun televizyonu yandı. Elektrikleri patladı. Şu komşumuzun televizyonu, modemleri, beyaz eşyaları zarar gördü.